Başka ne yiyeceksin Barlas?
Patates yiyeceğim, pirinç yiyeceğim, bağ yiyeceğim, su içeceğim.
Oo, süt de mi içeceksin? Barlas sütü çok sever değil mi?
Annesini işte şu.
Tamam, su birazdan veririm, tamam mı? Bunları çok birleştirmeyelim. Böyle ayrı ayrı dursun. Böyle birazcık bastırabilirsin.
Tamam.
Tamam mı? Barlas sütü çok sever. Peyniri çok sever değil mi? Değil mi Barlas? Peynir sever misin?
Ha?
Peynir sever misin?
Şimdi.
Ben de çok severim. Ben senin bu yanaklarını da çok severim.
Hayır, sen yemek yapalım.
Bu yanaklarını da çok severim.
Anne sen yemek yap.
Ben yemek mi yapayım? Acıktın mı?
Heh.
Ama sen hamur yedin şimdi. Nasıl acıktın? İki tane hamur yedin.
Ruhunu anne haboşuya.
Yine mi yiyeceksin? Hepsini mi yiyeceksin? Ben patates yiyeceğim mi?
Evet annem ağrıyor.
Aa, karnım mı ağrıyor? Çok mu yedin? Hepsini yedin mi Barlas? O yüzden karnımız ağrıdı değil mi? Hı hı. Sen, sen beni kandırıyor musun?
Evet annem ağrıyor.
Beni kandırıyor musun yoksa? Beni kandırıyor musun yoksa?
Evet annem.
Beni kandırıyor musun yoksa?